Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir pizza tarifimiz var. Sade pizza arkadaşlar, sucuklu. Şöyle 2 su bardağı unumuzu koyduk. Burada bir tatlı kaşığı silme tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı mayamız var. Bunları şöyle güzelce bir karıştıralım. 2 yemek kaşığı, anam çok gitti. Zaten 2 yemek kaşığı olmuştur emin olun. <laughs> Hızlı döktüm. Şöyle 2 yemek kaşığı zeytinyağımız. Bir su bardağı da suyumuzu yavaş yavaş ilave ederek güzelce yoğuralım hamurumuzu.
Ben tabağa tutayım.
Aynen, un az ya.
2 su bardağından mı yapıyorsun sadece?
Ha, 2 su bardağından 2 tepsi çıkacak bu. Bugün Ramazan istediği gibi yapacağım. İçinde zepse bulunmayacak. Sadece sucuk ve kaşardan olan bir
pizza.
Pizzamız. Ben diyemedim de bir dedim kaldım orada.
<laughs> Ben tamamladım.
Aynen.
İtalyan pizzası yapalım bir gün anne.
Sümeyye İtalya'ya gittin, staja gönderdik de bir İtalyan pizzası yapmadım.
Ben yemiştim. İtalyan makarnası da yedim, çok güzeldi.
Evet. Sümeyye şeydeyken, lisedeyken İtalya'ya gittiydi staj yapmak için. Gıda bölümündeydi. Ama bize yapıp bu sunmuyor.
Orada ben yapmadım ki, sadece tadına baktım.
Tamam olsun, orada yap.
Caniko.
Ha, yaptırmadılar mı sizi? Staja nereye gittiniz?
Yok.
Boşa mı götürün gönderdik?
Oradaki yemekleri yaptık.
Ha. <laughs> Makarnalar şey değil mi onlar da?
Evet.
Evet, kıvamı çok güzel. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, tabii bunu yoğura yoğura pürüzsüz bir hamur elde edecek. Suyumuzun bu kadar arttı.
Küçük oldu.
Ha? Ha, yeter.
Küçük oldu
O yeter. İnce yapacağım, ince. Hamur elimizi tamamen bırakacak. Ondan sonra hamurumuz oldu demek. Hamurumuz tamamen kendini toparladı. Şimdi üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. Sosumuzu hazırlayalım. Sosumuza geldik arkadaşlar. Şöyle 4 adet domatesimiz var. İrili ufaklı. Ortadan şeylerini aldım. Bunlar güzelce kabuğunu soymuyor. Robottan geçirelim bir. Hemen şöyle tavamıza alalım domateslerimizi. Geri kalan domateslerimizi aynı şekilde Robottan geçirelim. Bu sos çok lezzetli arkadaşlar. Eğer altına normal ketçap yapıyorsanız hiç yapmam. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle domateslerimiz kaynamaya başladı. Hemen şöyle yağımızı dökelim. Baharatlarımızı da şöyle kekik, tuz, karabiber, pul biber arkadaşlar. Bunları da ilave ettik. Hepsi aroması birbirine girsin. Şimdi bir kaşık daha domates salçası koyacağım. Koyulana kadar güzelce pişsin hepsi bir arada. Hemen salçamızı getirelim.
Sarımsak tozu koymadım.
Ha, aynen sarımsak tozu. Sarımsak kalmamış. O yüzden ben de ne yapıyorum? Sarımsak tozu kullanıyorum. Şöyle biraz. Heh, yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı salçamızı da koyduk. Mesela sümeyye falan yaparken şey koyuyor. O da lezzetli oluyor.
Ketçap.
Ketçap ama ben böyle uğraşmam bu vallahi ben dene sümeyye bu pek lezzetli.
<laughs> Ben uğraşmıyorum bunlarla.
Bunun içine ketçap da koyabilirsin piştikten sonra.
Hmm.
Eğer ketçap tadını almak istersen.
Ben sos diye ketçabı hemen sıkıyorum hamurun üstüne.
Kolaya kolaya kaçıyorsun sen.
Aynen kolaya kaçıyorum. Üstüne de zeytin, domates, peynir falan filan.
<laughs> Güzel oluyor canım.
Fırında.
Ev şişini ben pizzasını seviyorum. Şimdi Ramazan'a dün söz verdim. Bugün okuldan gelmeyi pizza bekliyor. Şimdi yapacağım güzelce çocuğum afiyetçe yiyecek. Şöyle hamurumuzun mayası geldi. Yeterli arkadaşlar bu kadar beklememiz. Az bir un serpiştirip şöyle masamıza alalım. Hamurumuzu ikiye bölecek. Bunu hemen kenara alalım. Hamurumuzu hiç bekletmeden biraz unla açmaya çalışalım arkadaşlar. Hamurumuzu ince açıyorum ama pişince kalınlaşıyor diye bayağı bir incelteceğim. Tepsime getirip inceliği pek güzel oldu arkadaşlar. Tepsimin üzerine koyup şeklimizi verelim.
Şimdi şu kenarını incecik şu şekilde bükelim arkadaşlar. Çok ince bir şekilde gerçek pizza görünümü verelim. Şöyle kenarlarını gayet güzel elimize bastırarak yuvarladık. Şimdi çatalımızla şöyle küçük küçük delikler açalım. Yapmış olduğumuz sosumuzu arkadaşlar hemen getirip üzerine yarısını şöyle dökeceğim. Bakın sosumuzun güzelliğine. Gerçekten lezzeti verir bu arkadaşlar. Hemen tavamızı kenara alalım. Şöyle kaşarımız. Dediğim gibi arkadaşlar iç harcını her şeye koyabilirsiniz. Biz bugün sade, hiç sebze kullanmayacak. Sadece sucuk koyacağım kaşarın üstüne. Kenarlarına taşmasın, pişerken görselliği güzel olsun. O yüzden şöyle içe doğru toplayalım rendelediğimiz peynirlerimizi. Hemen sucuğumuzu da getirip Isınmış fırınımıza gönderelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci pizzamızı da yaptım. Aynı öbürünü yaptığım gibi. Yalnız ben bunu biz yiyeceğimiz için şöyle soğan halkalarımız var. Hiç denediniz mi arkadaşlar soğanı bilmiyorum ama gerçekten acayip güzel, lezzetli oluyor. Altına ilk başta kaşarımızı koymadan en altına soğanlarımızı koyuyoruz. Şimdi kaşarımı güzelce dizelim. Sadece bunda soğan farkı var. Öbürü sade. Şöyle sucuklarımızı dizelim. Ona biraz fazla dizdik. Bunu çocuklar yemeyeceği için kendimizinkini seyrek seyrek koyalım.
Geldi pizzacı Ramazan.
<laughs> Aynen, Ramazan okuldan geldi. Şimdi sıcak sıcak yesin. Pizzamızı çıkardık arkadaşlar. Hemen şöyle masamızın üstüne koyduk tepsimizde. Şimdi güzelce keselim.
Sucuk severlere gelsin. Sucuk sever bu pizza, biliyor musun?
Aha da dövüşüyorlar Ilgaz'ın şey Ramazan vermem diyor da ben de yiyeceğim diyor. Ama gerçekten çok güzel oldu. Bunu şu iç harcı yaptığım sos, o çok lezzet veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp göstereyim hamurumuzun yumuşaklığını. Anam çok sıcak daha. Evet. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.